Herkese merhaba arkadaşlar, ben Amerikan oyunlarında arkadaşlar. Bugün The Evil Within The Assignment'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Başlamadan önce şunu söylemek istiyorum, üzülerek söylemek istiyorum. Bugün sabah kalktığımda aklıma bir plan vardı bu facecam ile alakalı. Şöyle yapsam, birleştirsem, şunu yapsam, sesini kaydetsem falan. Denedim yani, bir türlü olmadı. Sesi tam oturtturdum aslında ama bu sefer görüntüde çok sıkıntı oluyor. Yani hem kamerayla hem de Fraps'ın şeyini ayarlayamıyorum. O yani çok büyük sıkıntı oluyor benim için yani sikiyim saçmalığı. Zaten ben benim Logitech'in kamerasını alırken facecam kamerası olarak kullanmadım. Normal bu işte dertleştirme videoları için falan. Nedir o? Aslında HD Pro Webcam C920 de alabilirim de onun parası çok ama. Evet, şimdi hatırladım. Bu lavuk yerde kalmıştım ben en son. Boku yedik amına koyayım. Ben burada kaldım, hatırladım. Hatırladım. Yavrum özledin mi beni? <clears throat> Hatırladım, en son burada kalmıştım ben. Buradan gitmeyecektik, bunu iyi biliyorum. Oradan girmedi. Ha, burada bir yol daha var. Ha siktir. Açıl açıl açıl. Oğlum patlamayalım bak. Aa! Ananı sikeyim, aklım çıktı ya. Fuck! Ha, dakika dakika bir anasını satayım, bastırdın küfürü bana ha. Bir kere bir küfür etmemeye çalışacağım ya yanında. Bakayım <laughs> İzlenmede bir değişiklik olacak mı, onu çok merak ediyorum da. Tamam, orada bir yol buldum, herhalde oraya gideceğim de. Oradan değil, ben şaşırmıştım çünkü geçen sefer. Hep oraya gitmeye çalışıyordum. Ama orası değilmiş meğer. Va! Nasıl ya? Aa, ama ebesinin ora kese. Bu küfür sayılmaz. <laughs> Harbi yeter ama ha, bu boku çıktı artık bak, gene aynı yere takıldım. O zaman benim orada bir rahat bir tur atmam lazım ki lavuğa kapılmayayım diye. Lavuktan ben kaçtım, nasıl gördü ki beni tekrardan? Yavrum ben senin ölmeni istiyorum. Harbi gözleri bildiğin mor mu ya? Bu bildiğiniz mosmor gözleri var lavuğun. Benim de sıçmayayım kendime ha.
Hadi. Hadi. Ya nasıl? Hayır. Hayır. Lütfen. Hadi ama. Hadi ama. Hadi. Yaptım. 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 Evet. Buraya geldik. Buradan mı? Aklı çıktı ya. Ha tamam. Onu ittik ki. Dur bakayım, buna çıkacak mı? Ha çık. Onu ittik ki oradan oraya geçeceğiz. Tamam tamam, taktik güzel. Yani ben demek ki başında anlamamışım bu lavukluğu. Lütfen. Lütfen bir yaratık görmek istemiyorum ya. Ananı. Ananı oğlum. Hadi şimdi götün yiyorsa gelin bak. Çarkıra sıçtıklarım. Alın size. Fuck. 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 Burada bir şey yok pekala. Bu ne? Dur, daha değil, daha değil, daha değil. Çünkü şuradaki çıkışmayla değil. Hastayım hasta. Hastayım. Öyle mi lan o şarkı? Hatırlamıyorum ki. Aa. Ne oluyor lan? Aa, artık ya. Göğüslerini göstersin kadın.
Neural profile constructed. Profile matches terminated agent Julie Kidman.
Ajan Julie Kidman.
Termination reason, insubordination. Profile reinstated, but data sent to Central Mobius for analysis.
Insubordination? That doesn't make any sense. Whatever. I should be able to open those doors now.
Konuştuğunu gördüm, yaşasın. Ya harbiden facecam mevzusuna çok üzülüyorum ya. Çünkü ben çok istedim zamanında gerçekten facecam'e video çekmek falan ama hiç öyle bir şansım olmadı. Çok büyük lavukluklar oldu hep başıma geldi. Yani 3 kere denemesini yaptım. Üçünde de başarılı olamadım. Sen dur. Bir şey mi geliyor? Oğlum neyin geldiğini göster ki ben de ona göre tepki vereyim. Bu değil.
Ha buradan gidecekmiş. Tamam o zaman ben oraya gitmek istemiyorum. What? Ya yok artık ya. Ben belki aşağı inecektim ya. What the fuck say? Pekala. Oyun madem buradan gitmek istiyor ben de giderim. Şuraları bir lavuğa kaptırmayalım da bacağı. Dur bakayım belki burada bir yol var. Devam et. Kestirme mi yapmış oldum? Ne yapmış oldum hiçbir fikrim yok. Evet. Hadi ama. Ağzını sıçayım. Allah belanı, aklım çıktı ya. Hop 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 hop. Hayır. Kapat kapat kapat. Oy. Vallahi bunda aklım çok pis kaç. <laughs> Çok korktum ya. Lan tam kara altına sıçtı ama. <laughs> Piçlik ya. Ne oldu lan? Lan takıldı mı? Ha arkası açılmış lan. Kedi. Gölge farkı mı var? Neyse siktir et. Neyse burada kaydedeyim. Gel küçük kedi. İki sevimli foto. O espri nasıldı? Bir resim iki sevimli miydi? Öyle miydi lan o resim? Kurdalesi ne kadar güzel lan. Neyse kalkalım bakalım artık. Topuklarım abi çok güzel de kim bilir kaç numara giyiyorsun yavrum sen. <clears throat> Tüh bu update mevzusu bunda olsaydı iyiydi ya. İşte kadın değil mi amına? <laughs> Neyse, hadi bakalım. Etrafa bakmak istiyorum ben şöyle biraz inceleyeyim. Koltuk parlıyor mu? Pekala. Bu kadar yeter. Şimdi bakalım çıktı. Her tarafı incelemek istiyorum abi. Gene mi sen ya? Deneyeceğim. Ha bunları yapamıyorum ya. Hani?
Yok bir saniye. Ya fuck say ya. Sıçacağım öyle işe. Çok da şeyim neydi? Pekala. Gene bir şeyler dönüyor. <clears throat> Kadın için kendine göre topukluyla insan ne kadar koşabiliyor? Biz hiç erkekler olarak kendimizi kadınların yerine koymuyoruz yani. Bir topukluyla koşmak koşulmaz zaten mantıken. Bir ikide bir gülüyor, üçüncü kere gülüyor, sonra sıçacağım çarkına en son. Bir daha gül lan. Neredesin lan? Bulacağım seni. Yalnız bu avratın hep tabancası falan yok mudur hiç ya? Pekala, sıçtım çarkına şimdi. Seni uyardım, üçüncü kere gülüyorsun yakalarım diye. Pekala, çık karşıma. Aa, Sebastian'ın şey. O çocuk işte Joseph. He. Joseph aslında kız ismi. Burada bir isim karışıklığı olmuş bence bu oyunda. Oo, arkadaşlara değmeyelim. Ananı. Ananı aklım çıktı. Ağzım açık kaldı bu oğlum. Vallahi ne olduğunu anlamadım. Umarım kötü bir şey olmamıştır. O da ne?
Patients emerging.
İngilizcem yok abisi. Hadi yallah. Türkçe ise gelirim. Ne kadar çok ölü var ya. Burada bir mevzu var belli. Hadi bakalım. Hadi yavrum. Bu da ne? Buralara çok mesafeler var. Anlaşılan burada bir kapışmamız olabilir. Kapışma olma ihtimali var. Şöyle güzelce bakayım. Bir şeyler var mı diye. Yok. Tamam. Ne asansör nerede oğlum? Lan? Nasıl?
An error has occurred.
Fuck!
Please wait while power is being restored.
Oh, oh, oh!
Power restoration at 20%.
Ne? Bir de onun olmasını bekleyeceğim.
Ulan. Ulan bir de şimdi tam karşıma çıkarmış var. Ne alt sıçarım ha. Aklım çıktı lan. Ay bölüm zormuş lan. Harbi bu bölüm zor. Ay, vallahi korktum ya. Ay kalbim titredi ya. Kalbim titredi ne demek ya? Ha böyle saçmalık mı olur ya? Bari 2-2 dol geri zekalı. Tek tek çok zor. Bari o lavuk ha buradan çıkacak, o yüzden ben şuralara falan saklanayım. Hayır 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 bebeğim, hayır hadi hadi. Hadi yüzüne gözüne kurban. Hadi hayır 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 hayır. Sakın hayır hayır.
An error has occurred. Please wait while power is being restored.
Orada yol bile yok. Sen nasıl geldin oraya?
Power restoration at 20%.
Hop hop. Hayır. Ya. Abi çok saçma ya. Kaçamazsın ki. Böyle olmaz ya. <laughs> Harbi çok zor bu oğlum. Ta gidip o zaman en arkalara mı kaçmam lazım? Bilmiyorum ki ya. Kaç tur atıyor ki bile bu onu? Bilmem lazım.
An error has occurred.
Over here!
Please wait while power is being restored.
Vallahi işsizlik ya. Hı, kapat.
Power restoration at 20%.
Karar ver. Tamam, o tarafa gitti. O tarafa gitti.
Power restoration at 50%.
Hu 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 hu. Motherfucker. Fuck fuck fuck. Hop.
Götün yiyorsa gel şimdi burada. Hayır. Lan nerede? Karıyı göremiyorum.
Power is now restored. Elevator is now in service.
Başka şans yok. Başka şans yok. Vallahi oynamam oyunu.
Thank you for waiting.
Bu. Aklım çıktı lan. Aklım çıktı. Vallahi aklım çıktı ya. Ne karıymış be.
Keeping our facilities clean is appreciated.
Ne karıymış be.
Our workplace is a fine place because of your support.
En güzel bu. Dolgun da. <laughs> Neyse işte sapıklığa vurmayalım da. Bari birkaç kişi de söylemişti. Dedi ki <laughs> oyuncu karakterini yavşamakla alakalı bir mevzu var. Ya abi o işi espri yeni yani. Oğlum ben ne yapacağım bu karı? Bu karının yaşam çok bana göre ileri. Hem topuklu gibi. Ben topuklu giyen kadın dürüst olayım, sever mi sevmez mi mevzundayım. Sevmem herhalde. Topuklu bilhassa boyunu uzatmak için artistliğe lüzum yok yani. Bence. Benim yorumum abi. Ki diyeceksiniz ki ulan o zaman topuklu giymesine giyeceksin. Bildiğimiz erkek gibi spor ayakkabı mı giyecek onu bilemem işte. Oradan aslında bir şey geliyor. Aha bizimkiler. Yok burada değiller. Oğlum beni görmüyorsunuz mu lan? Dur bakayım, arkada bir şey yok değil mi? Görmeleri lazım.
Okay, make it convincing. Detectives! I'm here! I'm safe!
Yapma be.
Sebastian! Joseph!
Bak gene ekran kaydı.
Mobius.
Oy.
So they sent you to take the boy back. And you trust them. Don't kid yourself. You're just as expendable as your partners are. As I was. After all I did for them. We'll see how loyal you are when you know the truth.
Are you all right?
Oo, nereye düştük lan? Ha hep yani demek ki ben bu lavuğu kurtarmıştım.
Do you wish to remain in the dark about information that will undoubtedly disturb you?
Neymiş bu? Nedir ya? Şu saate bir bakayım. Ulan yanlış 2 dakika saate bas. Saatte kronometresini durdurdum da şeye baktım. Telefona mesaj mı gelmiş ona baktım. Neyse ben devam edeyim. Kaydettik mi lan en son? Kaydettik, bir daha kaydedeyim, ne olur ne olmaz. Pekala. Devam. Next chapter. Demek öyle bitti ha mevzu. Ha ikinci chapter'dayız. Kaç? Crossing parts.
Joseph! Joseph!
Joseph'la beraber düşmemiş miydi bu lavuk karı?
Where did he go? Well, he'll just have to fend for himself. Gotta keep on track. Find Leslie.
Ha! Bir saniye. Ha, herhalde buradan. Başka türlü yol yok çünkü. Ha iyi bari ışığı açabiliyoruz. Oh!
His name was Ruben Victoriano, but now he exists as Ruvik inside the encephalon of STEM.
Ya defol git dayı, seninle uğraşamam ben ya. Oha.
Ruben was brilliant, designing the entirety of the system by himself. But we conflicted over our identities.
Böyle daha hızlı yürüyor. Yaptım analiz doğruysa.
And what happened to him?
Ruben has been dealt with.
Ruvik. He knows I'm here.
Şuradan bir şey çıkmaz değil mi lan? Aa balta. Aa? Görünmez lan bu. Ya dayı bir de görünmez yaratık. Aa geçen seferki oyunda bu görünmez lavuk sıkıntısı vardı. E ben o lavuğu görmesem nasıl öldüreceğim ya? Geri zekalı bu. Baltayı nasıl alacağız oğlum?
Lavuğu hareket ederken görmem lazım kardeşim. Bir şeye değmesi lazım en azından.
Over here!
Heh, geldi. Hua! Lan lan lan, hayır hayır hayır. Baltayı nasıl kullanacağım kanki ya? Oho, sıçayım öyle işte şey yapmasaydı bildiğin. Karının ne yaşında o ayrı mevzu da. Arkadaşım bir saniye, ben şimdi baltayı nasıl kullanacağım bir... Aa, dikkatli bakmadım ki ona ya. Sadece baltayı aldım geçtim ben. Ya, lavuk lavuk işler ya. Kardeşim bana nasıl baltayı kullanacağımı söylemen lazım. Ya sneak kill olmaz dayı, görünmez bir yerde nasıl öldüreyim ben ya? Lavuk musun oğlum sen? Karının canı hemen gidiyor ya. Dayı ben bölüm yapamayacağım, belli oldu. Lan değişmiyor ki şey. Lavuk hala arkamdan geliyor. Nasıl full ya? Dayı böyle iş, böyle bu işsizlik resmen. Kardeşim nasıl kullanacağımı bilmem lazım. Elime alamıyorum ki. Kaç tanesiniz lan? Oho, böyle iş olmaz olsun dayı ya.
Ben oynamıyorum abi. Böyle bir şey olamaz. Bu bölüm hayatta geçilmez ya. Neyse bari burada keseyim. Böyle bir saçmalık yok ya. Arkadaşım baltayı almıyorsun sen. Ben nasıl vuracağım baltayla? Lavuk musun oğlum sen? Şu kadına bakınca bütün sinirlerim geçiyor. <sighs> Neyse arkadaşlar burada keselim. Sayfamızı beğenin, kanalımıza abone olun. İyi günler, iyi seyirler. Hadi bakalım.